Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğba. Bugün bir alışveriş videosu çekmek istedim. Eylül ayında aldıklarımı daha çok göstereceğim. Yani Eylül ayında yaptığım alışverişimi göstereceğim. Bu videomun adını Eylül ayı alışverişim videosu. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi Eylül ayında aldığım şeyleri size göstereceğim. Kıyafet, kozmetik, takı, bunlar var. Makyaj ürünleri. Şimdi videoya geçiyorum. Arkadaşlar evet şimdi evet ilk önce kozmetik alışverişimle başlayacağım. Evet ilk önce gratisten aldığım alışverişim, yaptığım alışverişimle başlayacağım. Şöyle. Bu poşetin içinde hepsi. Bugün yaptım daha. Hazır indirim varken, yani indirim bitmeden çekeyim bu videoyu dedim. Hani sıcağı sıcağına daha bugün aldıklarım. Yani biz Sümeyye ile kız kardeşimle birlikte kullanıyoruz çoğu ortak şeyleri. Onunla aldık aslında. Şimdi ilk önce gratisten aldıklarımla başlıyorum. Fişim de burada. Şimdi ilk önce bir tane makyaj temizleme pamuğu aldım Benri'nin. Bunu zaten her gidişte alıyorum. Bu şekilde. Aldığım bütün ürünler indirimdeydi arkadaşlar. Bir tane çam terebentin yağı aldık. Aldım. Şöyle. Ee, bu yağı ben duymuştum. Ee, saç dökülmesini önlediği, saçların uzamasında saçlara faydalı olduğunu duymuştum. Ee, hatta bir arkadaşım da kullanıyordu daha önce şampuanına damlataraktan. Ben de e, bunu şampuanımın içine koyarak kullanacağım. Ha, şey diyor, çam terebentin yağı saç bakımınızı yaparak saçlarınızdaki hacim ve parlaklığın artmasına yardımcı olur. Saçlarınızın beslenmesine, güçlenmesine ve kepeğin önlenmesine yardımcıdır demiş. Yani kısacası saçlara faydalı bir ürünmüş. Ben de denemek istedim. Eğer faydalarını görürsem size de aktarırım. Bir tane yüz yıkama jeli aldım. Ee, diğeri bitmek üzereydi. Yedeklemek amacıyla. Himalaya'nın Fresh Start arındırıcı yüz yıkama jeli. Bu bendeki yağlı ciltler için olan ve limonluymuş. Doğal tanecikler diyor. Bunu ilk kez kullanacağım. Bundan önce gene Himalaya'nın e, bu yüz temizleme köpüğünü kullanıyordum. Ondan çok memnundum. Ama köpükten biraz sıkılmıştım. O yüzden jel yapıda almak istedim. Bu yüzden de bunu aldım. Bu da indirimdeydi. Fiyatlarını e, söyleyeyim hatta. Bu ürünü ne kadar aldık? Bir dakika. Bu on üç liraymış indirimde.
Yani kullanıp deneyip bakacağım. Beğenirsem sizlere de aktarırım. Bu şekilde. Çam terebentin yağının fiyatı hmm, altı buçuğa düşmüş. Makyaj temizleme pamuğumuz üç buçuk lira. Şöyle. Evet, devam ediyorum. Gratis sevdiğim bir marka. Çoğunlukla kozmetik alışverişlerimi oradan yapıyorum. Hepimiz gibi. Daha çok indirim zamanlarında yapmaya dikkat ediyorum. Çünkü hani daha avantajlı geliyor. Diğer türlü boşuna o kadar para vermeye gerek yok. Bayağı da bir, bir sürü üründe de çok indirimler vardı. Kozmetik, makyaj, şampuanlar, yani her şeyde vardı. Siz de gidebilirsiniz. Ee, şimdi bir de şunu söyleyeceğim. Bu alışverişimde daha çok böyle kullanmadığım markaları aldım özellikle. Ben mesela sürekli aynı şeyleri kullanmayı sevmiyorum. Mesela sürekli aynı yüz temizleme jelini ya da sürekli aynı şampuanı kullanmayı sevmiyorum. Değişik değişik markaları ya da ürünleri denemeyi seviyorum. O yüzden de her gidişimde farklı alıyorum diyebilirim. Ee, mesela şampuanı en son L'Oreal Elsev'in Dream Long serisini kullanıyordum. Güzel bir şampuan. Şimdi de bu Gliss'in saç dökülme karşıtı şampuanını aldım. Bunu da ilk kez kullanacağım. Saçlarımda dökülme oluyor tararken, banyoda. O yüzden daha çok saç dökülmesini önleyici şampuanlar alıyorum. Bu yüzden de bunu tercih ettim. Bunun fiyatı da on yetmiş beşe düşmüş. Çok uygun gerçekten de. Kokusu da gayet güzel. Deneyeceğim, bunu da test edeceğim. Ee, yine yüz temiz, e, pardon, yüz nemlendiricim bitmişti. En son L'Oreal Paris'in jel yapıdaki kremini kullanıyordum. Bu sefer gene farklı bir krem aldım. Dediğim gibi hep aynı şeyleri kullanmayı sevmiyorum. Himalaya'nın, yine bu Himalaya markasının Gratis'teki. Ben bu markayı bayağı sevdim. Dediğim gibi o yüz yıkama, e, jelinden de çok memnun olmuştum. O yüzden böyle bu alışverişime de Himalaya'nın farklı ürünlerini aldım. Himalaya hafif nemlendirici jel krem diyor. Yüz kremlerinde biz, e, kardeşimle birlikte daha çok jel yapıdaki kremleri tercih ediyoruz. Onlar daha yüze ağırlık vermiyor, daha hafif oluyor. Bunu da ilk kez deneyeceğim. Yani güzel bir kreme benziyor. Bunun fiyatı da elli liradan yirmi beş liraya düşmüş. Şöyle bir açayım hatta size göstermek için.
Şöyle jel yapıda bir krem. Çok hafif. Çok az deneyeyim. Yüz kremi ama çok az şu kısmında deneyeceğim. Gayet jel yapıda bir ürün. Bakın. Jel yapıda ürünler gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bakın. Hemen emildi ve çok güzel bir parlaklık verdi. Tabii yüzde denemek lazım. Şu an yüzümde makyaj var biraz. O yüzden süremeyeceğim. Hem diğer kremimiz de daha tam bitmedi. Buna o yüzden geçmiyorum. Ellerime de geldi biraz. Evet arkadaşlar. Son olarak da gratisten bir tane jilet almıştım. Şöyle. Bunu da. Evet, gratis alışverişim bu kadardı. Bitmiş bulunmakta. Şimdi kıyafet alışverişime geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kıyafet alışverişime geçiyorum. Kıyafet alışverişlerim de burada. E, bugün aldıklarım var. Bir de daha önceden Trendyol'dan aldıklarım da var. Onları göstereceğim şimdi sizlere. Şimdi e, ilk önce Korkmazlar'dan aldığım ürünlerimi göstereyim. Korkmazlar e, güzel bir mağaza. Gemlik, Orhan Gazi ve İznik'te şubeleri var. Böyle bayağı o sezonki trend ürünler, her türlü modaya uygun, o anki e, olan her şey neredeyse var. Benim sık sık alışveriş yaptığım bir mağaza. Severek de yapıyorum. Fiyatları da gayet uygun oluyor ve gerçekten çok çeşit oluyor. Hani İznik, Gemlik ve Orhan Gazi'de olanlar alışveriş yapabilir. Şimdi bir tane bugün şöyle sonbahar geldiği için artık uzun kol, e, pardon bu arada gratis alışverişim altmış beş lira tuttu toplamda. İndirimli hali. Çok da bir şey almadık görüyorsunuz. Konudan bağımsız oldu biraz ama kusura bakmayın. Evet, şimdi sonbahar geldiği için artık uzun kollu şeyler almaya başladım. Ee, şöyle bir, ne denir buna? Sivit aldım şu şekilde. Orada da denedim. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Small beden bendeki. Şöyle hmm, uzun kollu beyaz renkte. Burada farklı renkleri var kol kısmında. Şu şekilde. Kolları bu şekilde büzgülü. Etek kısmı da gene bu şekilde. Ve şuradan bir fermuarı var. Onu açık şekilde giyebilirsiniz.
Bu şekilde bayağı havalı duracaktır. Güzel kombinler yapılabilir. Böyle gayet hoş bir parça bence. Ben bayağı beğendim. Fiyatı da otuz beş T L'ydi bakın. Bu şekilde. Yakası falan benim çok hoşuma gitti. Severek giyeceğim ve kombinleyeceğim. Şimdi diğer ürünüme geçiyorum. Yine Korkmazlar'dan aldığım ürünüm. Bu da bir tane klasik siyah bir polar sweat aldım. Şöyle şapkalı, fermuarlı ve cepli. Bakın. Önden cepli. Çok güzel bir ürün bu da. Gerçekten kalitesi, kalınlığı çok güzel. Kışın, sonbaharda falan da giyilebilir. Çok hoşuma gitti. Bu tarz bir siyah renkte e, sivitim yoktu. Her şeyle giyerim bunu. Önünü kapatıp açarak, yani klasik bir parça. Dışarıda da giyilir, evde de eşofmanların üstüne de giyilir. Çok güzel. Bunun fiyatı da inanamazsınız otuz T L'ydi. Ben de şaşırdım. Normalde bu tarz ürünler bayağı altmış yüz T L falan, daha yüksek tabii, markaya göre değişir. Bu şekilde ben çok memnun oldum. Dediğim gibi orası daha uygun fiyatlı ve güzel bir mağaza. Şimdi Korkmazlar'dan aldığım ürünlerim bu kadardı. Şimdi, e, bu ay Trendyol'dan da alışverişler yaptım. E, orada da indirimler vardı, belki biliyorsunuzdur. Eylül indirimleri vardı sanırım. Yani Trendyol'dan da çok sık alışveriş yapıyorum, özellikle indirim zamanlarında. E, mesela şu kulağımdaki küpeleri oradan aldım. Gümüş olarak, gümüş küpe olarak geçiyor. Bu şekilde bir küçük bir taş, taşlı bir küpe. Ben çok memnunum. Kararma yapmıyor, kulaklarımda yara yapmıyor. Ben mesela sahte takıları pek takamıyorum. Kulaklarım alerji oluyor, yara oluyor. O yüzden bu hiç öyle bir şey yapmadı. Gayet gece bile uyurken bile takabiliyorum. Bu şekilde bir takı almıştım. on beş T L'ydi fiyatı. Gümüş indirimdeydi. Sonra Trendyol'dan bir tane tişört aldım. Şöyle burçlu bir tişört. Aslan Burcu'nun tişörtü. on iki burcunda vardı. Rengi ve burada, e, sembolü var. İsmi var. Leo. Aslan Burcu'nun simgesi ve bu da yıldız. Yani bu da ne deniyor astrolojide bilmiyorum. E, bu da bir sembolü işte, tam ismini bilmiyorum. Bu tişörtü almıştım indirimde. yirmi T L'ye aldım. Şu şekilde, hatta giydim bile çoktan. Ama bunu da bu alışveriş videoma koymak istedim. Rengi turuncu renkte. Güzel bir tişört. Instagram'da da fotoğrafım var bununla, bakabilirsiniz.
Ve son olarak artık alışverişimin son kısmına geliyorum. Yine bunları Trendyol'dan almıştım. Makyaj fırçalarım. Onlu set halinde görmüşsünüzdür belki. Bu şekilde. Bu şekilde onlu halde satılıyordu. Fiyatı da indirimde otuz T L idi. beş tane yüz makyaj fırçası, beş tane de göz e, makyaj fırçası var içinde. Hatta size açarak göstereyim. Ben henüz kullanmadım hiçbirisini. Paketlerinde duruyorlar. Bence otuz T L'ye alınabilecek güzel bir fırça seti. Yorumlara da bakmıştım. E, alan kişiler de gayet memnun olduklarını, kaliteli ve güzel olduğunu e, yazmışlardı. Hem uygun fiyatlı hem güzel hem de şık yani. Hem siyah altın detaylı, gold e, detaylı. Çok güzel. beş tane yüz fırçası. Fondöteni, concealer'ı, kapatıcısı, pudrası, allığı hepsi var. Bence gayet güzel bir fırça seti. beş tane de göz makyaj far fırçası. Bu şekilde. Şöyle. Hatta bakın. Değişik çeşitlerde hatta şekilleri fark etmişsinizdir. Bu da böyle daha sık dar. Mesela bir tane açayım örnek olarak. Mesela bu bir far karıştırma fırçası. Bakın. Çok hoş. Fırçalarının da yumuşak. Gayet güzel. Bence çok güzel bir fırça seti bu şekilde. Evet arkadaşlar, benim e, bu ay Eylül ayında yapmış olduğum alışverişim bu şekildeydi. E, bence güzel bir alışverişti. Daha çok indirimlerden yararlandım zaten Trendyol'dan, gratisten. O yüzden güzel bir alışverişti benim için. E, bunları da sizinle paylaşmak istedim, göstermek istedim. Belki hem size de fikir olur, hem e, siz de belki indirimlerden faydalanmak istersiniz diye. Bu şekilde aylık olarak e, alışverişimi sizinle paylaşmak istedim. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlara fikirlerinizi, görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Çok seviyorum. Böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.